Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün elektrik ve manyetizma fulleten kampın birinci videosundayız. Buradaki vereceğim bilgileri arkadaşlar defterinize not alın ve soruları güzel bir şekilde anladığınızda artık yavaş yavaş fullleyeceğinizi siz de kendiniz göreceksiniz. Tek fark arkadaşlar, konular karma şekilde gidecek, sırasıyla gitmeyecek. İlk başta konunun özetini vereceğim. Ondan sonra arkadaşlar konunun sizlere sorusunu çözeceğim. Böyle bir şekilde ilerleyeceğiz. Ben bu videoyu 3. kez çekeceğim için arkadaşlar bakın buraları işlemli. Hemen düzeltiriz oraları, bir sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar gelin isterseniz bir serisinden başlayalım. Videoyu 3. kez çekiyorum. İlk başta sizlere elektrik alanı anlatacağım. Elektrik alandan önce arkadaşlar bakın bir elektriksel kuvvetimiz olacak, tamam mı arkadaşlar? Elektriksel kuvvet yazalım bakın şuraya. Elektriksel kuvvetimiz olacak, tamam mı? Ve elektriksel alanımız olacak. İlk bilmemiz gereken şey bunlar arkadaşlar. Elektriksel alan. Bakın şöyle yazdım. Elektriksel kuvveti arkadaşlar biz F ile göstereceğiz. Tamam mı? İki tane şöyle artı Q, eksi Q olduğunu düşünün. Bu maddeler arasında bunlar artı eksi zıt oldukları için birbirini çekecekler. Bunların birbirine uyguladığı şuradaki kuvveti nasıl bulacağız arkadaşlar? F eşittir K çarpı, bakın buna Q1 diyelim. Buna da Q2 diyelim arkadaşlar. Bölü aradaki mesafenin karesi şeklinde olacak. Tamam mı? Bakın bu formül önemli arkadaşlar. O yüzden bu formülü bir kere yazacağız. Beraber yazdık. Elektriksel alana geldiğinizde bu elektriksel alanda bakın bir artı Q'luk var, bir de artı birlik bir yükümüz olacak. Tamam mı? Bunda iki tane vardı. Bunda arkadaşlar bir tane var. Bir de artı birlik kısım var. O yüzden formül arkadaşlar E şeklinde K çarpı Q1 çarpı Q2 yapıyorduk da burada Q2'miz artı 1 olduğu için arkadaşlar bunun yerine 1 bölü D kare yazacaksınız. Bu da artık 1'i silebilirsiniz çünkü bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Q bölü D kare şeklinde kalacak arkadaşlar. Diğer bilmemiz gereken bir formülümüz de bu. Şimdi elektrik alanı detaylamasına bir inceleyelim. Yüklü cisimlerin birbirini çekmesi, şöyle birbirini çekmesi ya da itmesi elektrik alan sayesinde olur. Artı bir birimlik deneme yükünü etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğüne Q yükünün elektrik alanı denir dedik. Vektöreldir arkadaşlar. Bakın elektriksel kuvvet ile elektriksel alan vektöreldir. Yani şöyle yönlerle göstereceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmayalım. E sembolüyle gösterilir. Bakın buradaki yükümüzü elektriksel alanda ne diyorduk? Artı 1 diyeceğiz. Artı artıyı iteceğinden dolayı böyle bir elektriksel alanı göstereceksin. Yine bakın noktamızı artı 1 dedik. Eksi artıyı çekeceğinden dolayı şöyle bir elektriksel alanımız olacak. Ve Q çarpı Q bölü D kare formülümüz dedik arkadaşlar. Tamam mı? İlk başta bilmemiz gereken şey bu. İkinci bilmemiz gereken şey elektriksel potansiyel. Arkadaşlar bu da bir Elektriksel potansiyel enerji var ve elektriksel potansiyel var. Tamam mı? Elektriksel potansiyel var. Şimdi bu elektriksel potansiyel enerji gene iki tane yük var arkadaşlar. Q1, Q2, aradaki mesafeye D dersek bunun potansiyel enerjinin formülü Q1 çarpı Q2 bölü D arkadaşlar. Bakın bunu elektriksel kuvvet ile karıştırmayın. Çünkü elektriksel kuvvet neydi? K çarpı Q, bunda da K var da bunlar arkadaşlar şuradaki K önemsizdir. Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Yani şu elektriksel kuvvet ve alanda D kare var. Tek farkı bu. Potansiyellerde bölü D olacak. Tamam mı? Anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu elektriksel potansiyel olay ne? Aynı elektriksel alana benziyor. Yani bir tane Q1 yükümüz var. D mesafesi var ve artı birlik yüke uygulanacak. Yani bu da V şeklinde gösterilir. Q bölü D şeklinde bir formül gelecek bize, tamam mı? Şimdi gelin daha detaylamasına elektriksel potansiyele bakalım. Pozitif birim yüklü cismi sonsuzdan bir noktaya getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işe elektriksel potansiyel denir. Arkadaşlar bakın, elektriksel potansiyel ile potansiyel enerji skalerdir. O yüzden bizim işimiz artı ve eksilerle olacak. V sembolü ile göstereceğiz, tamam mı? Yani şuradaki siz elektriksel potansiyeli nasıl yazacaksınız arkadaşlar? Vektörel şekilde hemen şöyle yazalım. Q bölü D şeklinde yazacaksınız. Tamam mı? Şuradaki sabit çok da önemli değil. Birden fazla yük olduğunda bakın nasıl yazacaksınız. Hemen şu noktaya artı 1 diyeceksiniz. Şöyle nesne silgisi yapalım. Bu yüke direktmen artı 1 diyeceksiniz ve çarpacaksınız. Q1 bölü D1 artı Q2 bölü D2. Bakın eksi diyeceksiniz çünkü bu skaler. Eksi Q3 bölü D3 şeklinde yazacaksınız. Şimdi bakın sorumuza gelelim. Anladığınızı göreceksiniz soruda bakın. Güzel bir deneme sorusudur. Bu arada ben bu sorunun anlatımından sonra 2024 çıkmış potansiyel enerji mi, potansiyel sorusuna da bakabilirsiniz. Bakın elektrik yükleri artı Q ve eksi Q olan şeyler verilmiş. Hangileri bize doğrudur diye sorulmuş. X ve Y'nin O'daki bileşke elektrik alanı. Arkadaşlar elektrik alan neydi? E eşittir K çarpı Q bölü D kareydi arkadaşlar, tamam mı? Bu formülü unutmayacağız. Bu elektriksel alan formülüdür. Şimdi bakın elektriksel alanda O noktamızı artı 1 artı koymamız gerek. Şimdi bu X ile alakasına bir bakalım. Artı artı iteceğinden dolayı buraya doğru bir elektriksel alan oluşur. Ve bu elektriksel alanı biz nasıl yazacağız arkadaşlar? 4Q bölü aradaki mesafenin 2D'nin karesi. 4D kare şeklinde yazacağız. Bakın 4'ler gittiğinde Q bölü D kare kalacak burada, tamam mı? Bize Q bölü D kare kaldı.
Bu Y nasıl oluşturacak? Artıyı çekecek. Bu yönde bir elektriksel alan oluşturacak. Bunu nasıl yazacağız? Vektörel olduğu için bakın eksi yazmanıza gerek yok. Bunu da Q bölü D kare şeklinde yazdığınızda iki tane elimde artık Q bölü D kare var. Yani bunlar birbirini nötrleyeceğinden dolayı elektriksel alan sıfırdır diyebiliriz arkadaşlar. Birinci cevabımız, birinci şeyimiz doğru. Bakın elektriksel potansiyeli sıfırdır diyor. Elektriksel potansiyeli biz ne dedik arkadaşlar? Artı bir yük demiştik. Hemen onun da formülünü yazalım. Artı bir yük uygulanacaktı yine. Q bölü D formülümüz var arkadaşlar onda da, tamam mı? Onda ise neydi? Skalerdi. O yüzden bakın buraya artı 1 koyacaksınız. Skaler uygulayacaksınız. Şimdi X'in elektriksel potansiyeline baktığımızda 4Q bölü D'den D mesafemiz 2D olduğu için şöyle 2QD olacaktır, tamam mı? Elektriksel potansiyeli. Y'ninkine baktığımızda da Y'de skaler olduğu için eksi Q bölü D alacağız. Bakın bunları topladığımızda Q bölü D gelir. Yani elektriksel potansiyel sıfır değildir arkadaşlar. Tamam, bunu da hallettiğimizi düşünüyorum bakın arkadaşlar. 10 numara gidiyoruz şu an. 2 yanlış. O'ya artı Q yüklü bir cisim koyacağız arkadaşlar. Artık bakın artı Q'yu koydum. Ne var? Artık elektriksel kuvvet uygulayacağız. Çünkü neden? İki tane birbiriyle etkileşime girecek yükümüz var. Yani aslında biz bu formülü uygulayacağız aslında şimdi. Nasıl uygulayacağız? Gel bak. Şimdi elektriksel kuvvete baktığımızda bununla bu arasında nasıl bir elektriksel kuvvet olacak? Buraya doğru. Çünkü artı artıyı arkadaşlar itecektir. Şuraya doğru bir F göstereceğiz. Formülümüz neydi? 4Q çarpı Q bölü D kare. Yani 2D'nin karesi 4D kare olacak. 4D kare. Yani burada aslında 4'ler gittiğinde Q kare bölü D kare kalmış olacak arkadaşlar. Gördünüz. Bu nasıl bir elektriksel kuvvet uygulayacak? Kendine doğru bir çekecek bunu, değil mi? Burada da bir F oluşacak. Bunu nasıl yazacağız? Vektör olduğu için Q çarpı Q bölü D kare. Yani burada da Q kare bölü D kare kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere elektriksel kuvvetler eşit olduğu için bu bir yere hareket etmez. O yüzden arkadaşlar bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız arkadaşlar 1 olarak gelecektir. İlk kısmımızı böyle bitirmiş olduk. Geçelim ikinci kısmımıza. Evet arkadaşlar, manyetizma ve elektromanyetik indüklenmede arkadaşlar manyetik alanda çekilen telin uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetine bakacağız. Bakın buradan da 2020 tarihinde sanırım bir çıkmış soru geldi arkadaşlar. Tamam, bunu da ben size güzel bir şekilde anlatacağım. Notlarınızı almayı unutmayın. Şimdi uzunluğu L olan iletken tel içinde bulunduğu B manyetik alanına dik dik olacak bakın arkadaşlar. Tamam mı? V büyüklüğünde hızla çekildiğinde tel içindeki serbest elektronlar manyetik kuvvet etkisiyle uçlara itilir arkadaşlar. Bunun buradaki uçlara artı ve eksi yüklerin nereye arkadaşlar yayıldığını sorarlar bize. Burada sağ kuralı uygulayacağız. Buradaki bakın sağ kuralda 4 parmağımız 4 parmak manyetik alan. Manyetik alan. Baş parmağımız ise hız olacak arkadaşlar. Baş parmak hız. Yani bakın tuttuğunuzda burada içe doğru 4 parmağımızı masanın üzerine doğru tutun. Hızınızı da arkadaşlar sağa doğru gösterdiğinizde avuç içiniz buraya doğru bakacaktır. O yüzden bakın avuç içinin gördüğü kısımlar artı, diğer kısımlar ise eksi ile yüklenecektir. Tamam mı? Burayı unutmayın arkadaşlar. Ve telin uçları arasında oluşan elektromanyetik kuvvet ise arkadaşlar bavuldur. Tamam mı? Şöyle bavul şeklinde yazacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki bakın B manyetik alan, V hız, L ise uzunluğu arkadaşlar. Şuranın uzunluğudur. Tamam mı? Güzel bir şekilde hallettiğimizi düşünüyorum. Bakın dik şekilde olacağını söylemiştik arkadaşlar. Çünkü neden? B manyetik alanı dik, V büyüklüğünde hızla. Burada B manyetik alanına dik mi arkadaşlar? Baktığınızda hıza paralel olduğu için burada 0 olarak yazacaksınız. Tamam mı? Burada da aynı şekilde bakın sin alfa açısıyla yazacaksınız yamuk olduğu için. Tamam mı? Tek farkı bu. Şimdi bakın soruya gelelim. Soru deneme sorusu. Güzel bir deneme sorusu. Kolay bir şekilde hallettiğinizi göreceksiniz bakın. X, Y uçlarında biriken elektrik yükünün cinsi ile, yani X'e ne geldi, Y'ye ne geldi? İlk başta bir ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakın. Dört parmağınızı sayfanın dışına doğru tutun. Yani tavana doğru bir dört parmağınızı tutun. Baş parmağınıza da sağa doğru tuttuğunuzda arkadaşlar bakın. Avuç içiniz kendinize doğru bakacak. Yani buraya doğru bakacağı için. Şuralarda artı yüklerim olacak. Burada ise eksi yüklerim olacak. Yani X'de eksi, işte Y'de artı olacak. Ve elektromotor kuvveti, şu uçlar arasında oluşan elektromotor kuvvetimiz neydi arkadaşlar? Bavul şeklinde, şöyle bavul şeklinde uyguluyorduk. Cevap da buradan bakın Bursa gelir. Şimdi bakın şuraları silelim. Hemen hızlı bir şekilde transformatörleri de halledelim beraber. Videoyu 3. kez çektiğim için buraları ben oynamışım. Vallahi dün bayağı sinir krizi geçirdim arkadaşlar. Kafayı yedim yani. Şimdi transformatörlere bakalım. Transformatörlerden arkadaşlar ve alternatif akımdan her sene birer soru geliyor. Yani ya transformatörden soruyorlar ya da alternatif akımdan. Biz o yüzden şimdi bir tanesini halledelim. Tamam mı? Kamp için yaklaşık zaten 10 tane kamp için video olacak. Yani çok rahat halledeceğimizi düşünüyorum. Elektrik üretim santrallerinin uzak mesafelere elektrik enerjisinin taşınması sırasında alternatif akımın gerilimini alçaltıp yükselten devre elemanına denir. Yani bu alternatif akımla kullanılıyor. Alternatif akımın gerilimini alçaltıp yükselten elemana transformatör diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı?
Şimdi alternatif akım ile çalışacak. Doğru akım ile çalışmayacak arkadaşlar. Burada bakın N sarım sayısıdır. Tamam mı? Ve buradaki volt ile sarım sayıları arkadaşlar birbirleriyle orantılıdır. Yani şu orantıyı hiç unutmayacaksınız. Bakın çoğu soruyu zaten biz buradan çözeceğiz. V primerdir. Bu da V sekonderdir arkadaşlar. Bakın sarım sayılarıyla doğru orantılıdır. Ama akımlarla ters orantılıdır diyeceksiniz. Tamam mı? Buradan çözeceğiz biz her şeyi. Onun dışında baktığımızda ideal transformatörlerde verim %100'dür arkadaşlar. Bunu söyledik. Ve V1 bölü V2 sorulursa böyle sorularda bakın ilk başta V1'e yakın olan ve buradakini alacaksınız. V2 ile de bununla bunu çarpıp oranlayacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Bir soru geldiğinde zaten anlayacaksınız V1 bölü V2 sorulursa. Bakın hemen siliyorum. Burayı ben dün iki kere çözdüm. Dün çok zor şartlar altında çalıştım. Bakın şöyle hemen bir bakalım arkadaşlar. Şimdi VS'yi arttırmak amacıyla Eda hangisini yapabilir? Arkadaşlar bakın V primer bölü V sekonder demiştim. N ile şuradaki sarım sayılarıyla doğru orantılı dedim. N primer, N sekonder dedim bakın. Tamam mı? Şimdi bize V sekonder lazım olduğu için bakın ben burayı bir V primer ile çarptığımda bunlar gider. Buraya da V primer ile çarptığımda şurada bir V primer olur. V sekondere de ters çevirdiğimde şöyle NS çarpı VP bölü NP gelecek. Telefonum çalıyor. Hemen kapatıp geliyorum arkadaşlar. Buradayım. Tamam. Böyle bir durum geldi arkadaşlar. Yani V sekonder bunlara bağlı aslında gördüğünüz üzere. Yani bakın bunu arttırmamız için ya buradakileri arttıracağız ya da bunu azaltacağız. Yani NP'yi azaltmak demiş doğru. NS'yi arttırmak doğru. VP'yi arttırmak bu da doğru. Yani hepsi tek başına yapılabilir. Onun dışında ben transformatörlerde bakın ekstra bir bilgi daha vereyim. Arkadaşlar. Bakın NP NS ya. Eğer arkadaşlar şimdi şöyle. Bu alçaltıcı olsaydı arkadaşlar. Alçaltıcı ne demek? Alçaltıcı bir transformatör olsaydı alçaltıcı yüksekten aza gidecek değil mi? O yüzden bakın NP büyüktür NS olacaktı. Eğer yükseltici bir transformatör olsaydı ne olacaktı? Yükseltici bakın azdan çoğa olacağı için burası az burası çok olacaktı. Yükseltici NS büyüktür NP olacaktı arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim. Bakın güzel bir şekilde soruyu çözmüş olduk. Dediğim gibi transformatörlerde arkadaşlar önemli olan formüllerden birini verdim. Neydi? V primer bölü V sekonder, N primer bölü N sekonder olacak arkadaşlar. Bu elektrik ve manyetizma fulleten kampın devamı için arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bakın çok verimli geçeceğini ve fullleyeceğinizin garantisi ben veriyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.